Kıymetli dostlar merhabalar. Sizlerle havas ilmi ve şifacılık alanındaki paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda özellikle bereketin sırrından ve Ya Rezzak esmasının havas ve sırlarından bahsetmek istiyoruz. Çünkü bu konuyla ilgili bizlere gerek sosyal medya hesaplarımızdan gerek telefon hatlarımızdan çok soru geliyor. Çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Bereket bulamıyorum. Kazancım var, elimde kazancım kalmıyor. Param geliyor ama huzurum gidiyor. Ya da işlerim bir geliyor bir gidiyor ve bir denge oluşturamıyorum. Denge oluşturamadığım için de hayatımda bir rutin olmuyor. Peki neden? Ve bunun için ne yapmalıyız? Şimdi bir kere kıymetli dostlar, bereket dediğimizde şunu artık idrak etmemiz gerekiyor. Bereket sadece parasal bir ölçü değildir. Bereket ömrün bütününe yansımış olan özel bir ölçüdür. Dolayısıyla eğer bereket arıyorsak sadece paraya bakmayacağız. Ömrümüzün bütününe bakacağız. Bereketin bir frekans olduğunu unutmayın. Şimdi kıymetli dostlar, bu sözümüz belki sizlere farklı gelmiş olabilir. Ama insan beden, zihin ve ruh üçlüsünden oluşur. Frekans bu üçü arasında bir köprüdür. Yani insan frekansı düştüğünde beden ve zihin arasındaki bağlantı kopabilir. Ya da zihin ve ruh arasındaki bağlantı kopabilir ya da zayıflayabilir. Dolayısıyla bu bağlantının zayıflamasıyla beraber insan yanlış düşüncelere, yanlış kararlara, yanlış uygulamalara adım atarak o hayatında bereket olacağını zannettiği, umut ettiği pek çok şeyin aslında büyük bir kayba dönüşmesine neden olabilir. Dolayısıyla burada bugün sizlere bu videoda zikredecek olduğumuz Ya Rezzak esmasının gizli bir bereket sırrı vardır ve insan bu esmanın zikriyle o sırrın frekansiyel olarak kendisinde açığa çıkmasına neden olabilir. Ve aynı zamanda bu esmanın bu videoda sizlere tasavvufi yorumundan ve günlük hayatta o frekansın nasıl aktifleşmesi gerektiğinden bahsediyor olacağız. Dolayısıyla lütfen videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Şimdi birçok insan kıymetli dostlar hayatında aynı şikayetle geliyor. Nedir bunlar? Çalışıyorum ama para bulamıyorum. Para geliyor ama para bir şekilde elimden gidiyor. Evimde bereket yok. Sürekli bir ne oluyor? Tıkanma, engellenme, blokaj hissediyorum. Bakın kıymetli dostlar, bu aslında maddi bir kapanma değildir. Enerjetik bir kapanmadır. Çünkü bereket kelimesinin 4 temel belirtisi var. Nedir bunlar? Hadi beraber bakalım. 1. İç sıkıntısı. İnsan o frekansı kaybetmeye başladığında bir iç sıkıntısıyla karşılaşır. Daralma ve bir huzursuzluk. Bir motivasyon kaybı olur ve insan ne yapacağını bilemez hale gelir. Para gelir ama çok hızlı bir şekilde elden çıkar. Yani birikmez.
Ve yine aynı şekilde evde o frekans düşmeye başladığında, çünkü ömrün bütününe bakacağız, hayatın bütününe bakacağız dedik. Evin de bir frekansiyel karşılığı var ve evin o frekansiyel karşılığında da kıymetli dostlar bir ağırlık hissediyorsak evimizde frekans kapılarının bizim için kapanmaya başladığından söz edebiliyoruz. Kişinin hayatında bu belirtiler varsa Ya Rezzak esmasının ilahi nurunun tecelli kapıları kişi için yavaşça kapanmaya başlamıştır. Şimdi Havas ehline göre Ya Rezzak esması 3 aşamada insan üzerinde işlevsel hale gelir. 1. Niyet. Öncelikle kişinin niyeti halisane, temiz bir niyet olmaktan çıkarsa, yani kişi sıkıntılı yerlere yol almaya başlarsa işte orada insanın ne yapar arkadaşlar? Bereketi kaçmaya başlar. İmam Gazali diyor ki rızık niyetle çağrılan bir misafirdir. Dolayısıyla bu sözü unutmayın. Niyetiniz her zaman halisane ve temiz olmalı. Yani kişinin niyeti karanlıksa bereket kişi üzerine de hane üzerine de tecelli etmeyecektir. 2. Kalp kapısı. Özellikle kalp sıkıştığında arkadaşlar bereket akamaz. Çünkü kalp insanın ilahi enerjinin, ilahi nurunun frekansıyla karşılaşan ve insan o nurun kalp ile beraber bedene yayılması için kapıyı açacak, o da kapatacak olan kişidir. Kalbi sıkıştırırsa, kalp dünyevi alanlara yönelirse, kalp maneviyattan kopartılırsa işte o zaman kalp sıkıştığında bereket kalmayacaktır değerli dostlar. Kalpte hüzün varsa, kalpte darlık varsa, kalpte şüphe varsa enerji akışı kesilecektir. Ve orada arkadaşlar sufliler insan üzerinde özellikle arkadaşlar daha hızlı tecelli etmeye başlayacaklar ve sufli boyutların etkilerine kişi daha açık hale gelecektir. Üçüncü kapımız esma kapısıdır ve özellikle Ya Rezzak esmasının ilahi titreşiminin açıldığı bir kapıdır. Şimdi her esmanın bir titreşimi, bir frekansı var. Ya Rezzak esmasının zikriyle beraber bereket alanı aynı kıymetli dostlar yağmurda ıslanan bir toprağın o frekansı açığa çıkartabilmesi gibidir. Ya Rezzak esması okunmaya başladıkça insan üzerine o yağmur gibi yağan o bereket nuru insanın o toprağın ıslanması gibi ıslanmasına ve hayatına bereketin her alanda yayılmasına neden olacaktır. Ve arkadaşlar insan halisane niyetlerle temiz bir şekilde kalbini de sıkıştırmadan bu esmanın zikriyle meşgul olmaya başladığı andan itibaren melekut aleminden de ziyaretçileri kişinin rızık kapılarının açılması için kendisine dua edecektir. Muhyiddin İbn Arabi şöyle demiş. Demiş ki Allah Rezzak ismini zikredenin rızkını meleklere değil kendine bağlar. Yani bu esma rızkın doğrudan doğruya kaynağına açılan bir kapıdır kıymetli dostlar.
Peki hadi gelin psikolojik olarak bakalım, bu durumu değerlendirelim. Şimdi rızık problemi yaşayan kişilerde 3 farklı etki görülür. 1. Yoksunluk bilinci. Yani ya kaybedersem. Kıymetli dostlar, bu korku bilinçaltını kapatır ve kişinin kalbini sıkıştırır. Dolayısıyla kalbi sıkışanın az önce bahsettiğimiz gibi rızık kapıları kapanmış olur. İkincisi ve en önemlisi, bizim coğrafyamızda çok var, hak etmeme hissi. Kıymetli dostlar, kişi hak etmediğini düşünüyorsa, berekete kendisini layık görmüyorsa ne olacaktır? Beyin alma ve alabilmek için doğru kanallara yönelme kapısını kapatır. Ve böylece kişi ne yapar? Arzu ettiği rızka ulaşmakta her zaman zorluklar yaşar. Üçüncüsü ve en önemlisi gelecek kaygısıdır. Bu kaygı bedenin bütün enerji merkezlerinde bir sıkışma oluşturur. Beden kapılarında ciddi bir zorlanma, yani çakralarda bir blokaja neden olur. Özellikle mide çakrası yani benlik ve kalp çakrası yani duygusal denge kapılarının kapanmasına neden olabilir. İşte bütün bunlar bir araya geldiğinde bu üç psikolojik efekt, insanlar Ya Rezzak esmasının frekansında titreşememeye başlarlar. Şimdi gelin sizlere Ya Rezzak esmasının 5 büyük sırrından bahsedelim. 1. Ya Rezzak esması arkadaşlar genişletici bir etkiye sahiptir. Yani sadece parayı değil. Bakın berekette ne dedik? Ömrün bütününü düşünüyoruz. Bunun içinde zaman var, sağlık var, sevgi var, güven var. Birçok şey var. İşte Ya Rezzak esması sadece parayı değil, zikretmiş olduğumuz bütün unsurların insan üzerinde genişleyerek çoğalmasına neden olacaktır. İkincisi, Ya Rezzak esması çoğaltıcıdır. Katlar. Ne yapar? Bir şeyi az da olsa zikrin insan bedenindeki o frekansa geçişiyle beraber arkadaşlar bereketlenmeye başlar. Örneğin küçük kazançlarla yola çıkan kişi bu esmanın frekansına geçtiğinde katlayarak ilerler hayatında birçok şeyi. Üçüncüsü, Ya Rezzak esması kapıları açandır. Evet, Ya Fettah esması, Ya Basıt esması da vardır. Ama bunlar zahiren etki eder. Ya Rezzak esmasının kapıları açma etkisi ise arkadaşlar bereket boyutunda batini bir etkidir ve Allah'ın izniyle muazzam tesir alırsınız. Beklenmeyen yerlerden yepyeni fırsatlarla karşılaşırsınız. Tıkanıklık dediğimiz şey hızlı bir şekilde çözülmeye başlar. Ve yine Ya Rezzak esmasının bir diğer sırrı ise berekete engel olan kötü niyetleri, bedduayı, nazarı, ağırlıkları temizler. Dördüncü sırrımız temizlik sırrıdır. Beşinci sırrımız Ya Rezzak esması hızlandırıcıdır.
Yani bir işim var, takıldım, ilerleyemiyorum, yol alamıyorum. İşte Ya Rezzak esmasının zikriyle, temiz bir kalple, halisane bir niyetle ve kendini sıkıştırmadan meşgul olmaya başladığında o durağanlık harekete dönüşür. Hareket akmaya başlar ve bekleyen işlerin hızla sonuca ulaşır. İşte Ya Rezzak esmasıyla sen de hayatına bu hakikatleri fark ederek yağmur gibi bereketi Allah'ın izniyle çekebiliyorsun. Şimdi çok özel bir formül paylaşacağım. Sabah özellikle 308 defa Ya Rezzak ve ardından 7 defa Fatiha-i Şerife ve bir defa da Ayet-el Kürsi'yi okuyup niyetini alıyorsun. Diyorsun ki Ya Rabbi, rızkımı göklerden değil, Rezzak olarak senden istiyorum. Rızkımın bereketini, bolluğunu arttır ve bunu daim kıl. Duanı ettin. Evinin bereketi için yine aynı şekilde bir bardak suya 11 İhlas, 7 Fatiha okudun ve 308 kere Ya Rezzak esmasını okuyarak nefes ettin. Suyu evin girişine, özellikle mutfağa, salona, pencere kenarlarını serpiştirerek o suyla evin bereketini arttırabilirsin. Ve yine aynı şekilde kalbin açılması için özellikle sağ elini kalbinin üzerine götürerek 33 defa Ya Kerim ve 33 defa Ya Rezzak esmasını okuyabilirsin. Özellikle rızık kapısını açabilmek için bahsetmiş olduğumuz o sabah uygulamasını lütfen düzenli olarak yapınız. Ve son olarak kıymetli dostlar, şunu da unutmayın ki bereket bir sayı, bir para ya da bir eşyaya sahip olmak değildir. Bereket rızkın değil, Rezzak'ın peşinde olanı bulur ve gerçek manada kalp kapalıysa rızkın da kapısı kapalıdır, insan üzerine tecelli etmez. Kıymetli dostlar, bizleri sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.